Arkadaşlar merhabalar. Şimdi e, tabii yeni gelişmeler var. E, ben tabii ki bir yıldır e, sizlere anlatıyorum. Özellikle Kürtlere anlatıyorum. Şunu söylüyorum. Diyorum ki mesele Rojava değil. Mesele şu anda Kürtlere Birleşmiş Milletler'de, yani Başur'da, e, Irak Kürdistan'ında verilen haklardır. Hani çok vahim durumlar var ortada şu an itibariyle. A B D biraderlerin e, <clears throat> projesiyle şu anda sele kapılmış gidiyor yani. Amerika şu anda adeta sele kapılmış e, gidiyor. Avrupa Birliği Ukrayna ve içte yükselen, yani yine aynı şekilde A B D'nin desteğiyle ve Rusya'nın, Türkiye'nin desteğiyle A B şeyin e, Avrupa'nın içinde yükselen sağ e, kesimin ve Ukrayna meselesinden dolayı şu anda adeta kilitlenmiş. Tom Barak A B D'ye e, çok acı e, çektirecek e, şu anda Orta Doğu'da e, Tom Barak bir Rus e, Dışişleri Bakanı e, gibi olarak çalışıyor. Yani ortadadır. Yani e, Tom Barak özellikle İngiltere'de ki e, biraderler vasıtasıyla e, sürekli irtibatları var Putin'le ve Rusya'yla irtibatları var ve şu anda yeni bir yol daha buldu. E, bu sefer Suriye üzerinden, yani Suriye ile e, Rusya'yı birbirine bağladı e, ve e, şeye de gidiyor. Diyor ki size herhangi bir zararımız olmayacak İsrail'e. Onu öyle söylüyor. Yani bu e, Rusya ile şeyin e, bir e, Suriye'nin bir zararı olmayacak. Yeter ki Kürtlere karşı siz sessiz olun. İsrail'e de bu şekilde söylüyor. Evet. Şimdi e, Tom Barak e, şöyle diyor. Federal e, sistemler e, insanlığa, mesela federal sistemler insanlığa nefes aldırdı. Bu nefes aldırmayla insan hakları, özellikle Avrupa e, İnsan Hakları e, bildirgesi çıktı. Birleşmiş Milletler'in İnsan Hakları Örgütü çıktı ortaya. Yani şu anda diyor ki e, hayır diyor. E, federalizm e, falan filan hepsi diyor e, şeydir, zararlıdır. Avrupa'nın hepsi federaldır. E, Tom Barak Amerika'nın hepsi federaldır. Yani şu anda federalizm diyor zararlıdır diyor. Hadi federalizmi Amerika'dan kaldır bakalım, Amerika bir, bir yıl yaşar mı yaşamaz mı yani? İmkanı mı var yani? Onun için e, Erdoğan ve Türkiye'nin acından ölen, acından ölen halkının e, aşı ve ekmeğiyle, ekme, aşı ve ekmeğinin parasıyla şu anda Tom Barak'la beraber Orta Doğu'da strateji belirliyorlar. Trump da bunlara inanıyor.
Tabii bir şekilde Amerikan halkı bu acıları çekecek. Tabii ki Avrupa halkı da çekecek yani. Suudi Arabistan'ın özellikle Madonna gösterisinden sonra yani Tom Barak ile ve şeyin ekibi tabii bunu kutlarken New York'ta ve daha sonra geldiler, dediler ki çantada kekliktir. Biz şimdi istediğimiz gibi bunları yönlendirebiliriz ve geldiler, bu şekilde de yönlendiriyorlar. Şu anda Ruslara bu sözü veriyor Tom Barak. Şunu söylüyor, aynı şekilde Araplarla Rusların arasında da aracılık, arabuluculuk yapıyor. Arabuluculuk yapıyor. Şimdi bu sözü veriyor. Diyor ki ben Amerikan birliklerini Orta Doğu'dan diyor kısa zamanda çekerim diyor. Bunları alırım, götürürüm diyor. Tom Barak şu anda bunu söylüyor. Onun için Amerika şu anda olan bitene karşı Orta Doğu'da sessiz kalıyor. Sessiz kalıyor ve özellikle e, şu anda Erdoğan da Türkiye'deki Türkiye'deki şu ırkını yitirmiş halklara şunu diyorlar. Pantürk, Pantürkizm oyunu hala satılıyor ve İngilizlerle beraber diyor e, biz e, Tom Barak'la beraber Pantürkizmi size satacağız. Madem Pantürkizmi size yaptıracaklarsa e, şey koridorunu, Laçin koridor, koridorunu niye size vermediler? Tom Barak niye size vermedi? Ve neden Kıbrıs'ta geldiler beş tane ülke, ondan sonra Kıbrıs'ın Rum kesiminin e, şeyini, yönetimini tanıdılar. Siz orada, iş, orada işgalcisiniz dediler. Onun için Anadolu halkı şu anda yitiktir, bitiktir yani. Ve burada e, A B D'yi şu anda şunu söylüyor yani. Tom Barak da şunu söylüyor. Tom Barak e, şeye de biraderlerle beraber e, A B D'ye şunu söylüyorlar. Yani Erdoğan'ın e, şu anda oynadığı politikayla diyor biz şeyi yönetiriz diyor. Amerika'yı yönetiriz. Yani çökme ile, halktan para toplama ile, şu ile bu ile A B D'yi uyuşturucu, fuhuş, bahis ve kara para ile e, yönetmeye bir model e, sayan Erdoğan ve e, Tom Barak e, şu anda Amerikan halkı e, tabii bunu bilmiyor yani. Keşke Amerikan istihbaratı bir şekilde bir birisi ulaşsa da bu konuşmalarımı konuşmalarımı Amerikan halkıyla bir paylaşsa, bir Amerikalılardan bir televizyon beklerim yani. Avrupalılardan bir televizyon beklerim yani. Çünkü olana bitene vakıf olduğum için biraderler tüm Avrupa'nın elindeki, Amerika'nın elindeki teknolojiyi Hindistan'a verdiler, Çin'e verdiler. Onlar kendileri biliyorlar. Ve şu anda diyor ki e, e, biraderler diyor senin müttefikin, bu şey Trump'a bunu söylüyorlar. Senin müttefikin ancak Rusya olursa Amerika bu şekilde kurtulur.
Böyle bir şey yok güzel kardeşim. Tiyatro gitgide büyüyor yani. Yani bu işin aktörü para ile bölgeye getirdikleri e, Tom Barak üzerinden e, sahayı genişletme yapıyorlar ve Türkiye için hiç ve hiç iyi haberler yok şimdi. Peki ne olacak yani? Benim çağrım buradan. Ne kadar Kürt varsa dün e, Türkiye Genelkurmay Başkanı çekti Suriye'ye gitti. Ve e, ona belli ki Tom Barak bu şeyi e, gönderdikten sonra e, Suriyeli e, şu andaki e, cihadist ve e, Suriyeli olmayan komutanların dün konuşmalarını dinledim yani. Ve e, Kürtleri tehdit ediyorlar. E, Kürtlerin kesinlikle kesinlikle e, yani Serok Barzani oradadır. Mazlum Abdi. Önce Allah'a sığınacaksın, sonra onlarla beraber olacaksın. Kürtler ivedi bir şekilde Türkiye'nin ordusunu bırakmalı, bırakması gerekiyor. Ey Kürt askerler, bunu size size çağrıda bulunuyorum. Ey Kürt asker ve polisler, Alevi asker ve polisler, benim çağrım şudur. Erdoğan Suriye'ye müdahale ettiğinde ben şunu görüyorum. Ben şunu görüyorum ve burada Türkiye tamamıyla tamamıyla iç bir iç kaos ve karışıklık söz konusudur. Bu iç kaos ve karışıklıkta üç tane köprü gider. <clears throat> Marmara bölgesi tamamıyla çıkar. Türkiye'nin elinden çıkar yani. Benim iddiam budur. Ege bölgesi çıkar. Batı Akdeniz bölgesi çıkar. Eskiden söylediğim gibi bu iblisi dinlemeyin. Bu iblis şu anda oyun içinde oyun oynuyor. Nasıl ki Rusların Matruşka <laughs> adında bir bebekleri var yani. Şu anda onunla oyun oynuyorlar. Onu dinlemeyin. Hele hele Kürt askerlere sesleniyorum, Kürt polislere sesleniyorum. Derhal ve derhal ülkeniz, ülkeniz için yani, Türkiye için yani, Kürtler için tekrar askerliği bırakın. Korucular. Hiçbiriniz Erdoğan'la beraber Suriye'nin sınırına gitmeyin. Kabul etmeyin. Barzani'nin yönetimi tamamıyla şu anda adil ve adaletle yönetiliyor. Ve Mazlum Kobani'nin yönetimi keza yine aynı öyle. Adil ve adaletle yönetiliyor. Mesele çok büyüktür. Korucular, sizlere acilen sesleniyorum. Dahil olmayın, ayrılın. İşin içinde kalmayın. Ben otuz yıl bu iblisleri izledim. Bu şeytanları izledim. Kemalizm şu anda başka bir oyun, başka bir şey içindedir. İşin derinliğini daha sonra sizlere anlatırım. Dava nedir yani? Dava farklıdır. Çok derine gidiyor. Ve Tom Barak'ın özellikle bir yıldır ben basa basa üzerinde tekrar ediyorum. Mesele Rojava değildir. Öcalan'ı bir şekilde kullanır, Rojava'yı sustururlar. Bunu yapıyorlar. Ama mesele Başur'dur.
Dün öbür gün başka bir tuzak ile Tom Barrack'a ne anlattılar? Tom Barrack devrededir. Ama merak etmeyin, Allah Tom Barrack'ın belasını verecek yakında. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ee, selam ve dua ile e, şev baş, e, silav reis.